Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Yusuf Cüneyt, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Ziyarette üniversitemizle Pakistan üniversiteleri arasında eğitim alanında yapılabilecek işbirliği imkanları görüşüldü. Büyükelçi Cüneyt, ziyarette yaptığı açıklamada Ankara Üniversitesi'nin çok köklü ve önemli üniversitelerden biri olduğunu ifade etti. Cüneyt, Türkiye ile Pakistan arasındaki dostluk ve kardeşliğin yükseköğretim alanındaki ilişkilerin üst seviyeye çıkarılmasıyla daha anlamlı hale geleceğine inandığını söyledi. Rektör Ünüvar da Türkiye ile Pakistan arasındaki ilişkilerin kardeşlikten öte olduğunu vurguladı. Ünüvar, birçok alanda bu kadar yakınlık varken eğitim alanında da Pakistan'la çok yakın bir diyaloğun olmasının son derece normal olduğunu dile getirdi. Pakistan Büyükelçisi Yusuf Cüneyt, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hicabi Kırlangıç, Asya Pasifik Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ali Mertan Dündar ile Dış İlişkiler Koordinatörü Profesör Doktor Özge Ülker'in de hazır bulunduğu görüşme sonrası Ankara Üniversitesi Şeref Defterini imzaladı. Daha sonra hediye takdimi gerçekleştirilerek anı fotoğrafı çektirildi.